Yerli kara dağların yıkılmasın. Gölgelice büyük ağacın kesilmesin.
Bir kuş konar, bir kuş uçar.
Yerli kara dağların yıkılmasın.
Toy baskını, Togay'ın işi.
Bundan emin misin yeğenim?
Eminim emmi.
Geyhatu'nun avcı köpekleri toy tertip ettiğimizin istihbaratını nereden ve kimden almışlardır?
Öğreneceğiz emmi. Öğreneceğiz.
İçimize kadar karışmışken neden öldürmeden gitti oradan? Buna imkanı varken.
Niyetleri bellidir emmi. Beylere karşı bizim güvenimizi sarsmak isterler.
Köfere şöyle der: Osman Bey sizi koruyamaz, bu topraklardan gidin.
Davetimize icabet edip göç düzen obalara da buraya gelmeyin derler böylece.
Şimdi Söğüt'teki beylere haber salasınız. Gündüz ağabey, Alper'i hazır edesin. Beylerin yol emniyetini biz sağlayacağız. Onlara obalarına kadar refakat edeceğiz.
Buyurundur beyim.
Tan ağardığı vakit Karacabel'i aşacağız. Oradan Akböğüt'te bir durak verip soğuk suyundan içeriz. Demir Bey'i de obasına bırakıp oradan döneceğiz inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Emmi, biz yokken oba sana emanettir.
Gözün arkada kalmasın yeğenim. Sen hele beyleri obalarına sağ salim teslim edesin.
Gözüm arkada kalmaz emmi. Merak etmez. Lakin her seferkinden ziyade tedbirli olmak icap eder.
Evelallah.
Diyeceklerim bu kadardır.
O vakit bize müsaade Osman Bey.
Müsaade sizindir.
Osman Bey.